Ankara dönüşü yol hiç bu kadar uzamamıştı. Kilometreleri değil metreleri saydım neredeyse.
Bir daha beni bırakıp bir yere gitme o zaman.
Ben seni bırakmak istemedim ki bir tanem. Hiç ayrılmak istemedim ki. Sen gelmedin. Sen beni yalnız yolladın.
Pişman oldun ama. Senin orada olmak varken hasta baktım burada. Hem de bir değil iki tane.
Behlül'ü unuttum bak. Dur gidip bakayım ben bir şuna.
Hiçbir yere gidemezsin, gel buraya. Geç mi kaldın?
Yo, öylesine baktım. Programda bir işim yok bugün. Bazı şeyler var şöyle toparlamam gereken, onları halledeceğim.
Biz de Peyker'le müzayede işiyle uğraşacağız. Firma yetkilileriyle toplantımız var.
Peki yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok canım. Bu arada senin müzayedeye katılmanı da istemiyorum. Sakın Adnan, lütfen. Aklında böyle bir şey varsa unut gitsin.
Anılarının başkasının elinde olmasından daha sonra pişman olacaksın ama.
Ben alacağımı aldım o evden. Başka hiçbir şey istemiyorum lütfen. Lütfen.
Sen nasıl istersen.
Yeterince yardım ettin zaten. Fazlası beni inan ki çok rahatsız eder.
Anladım canım.
Günaydın.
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 Behlül Bey, nihayet görüşebildik.
Amca kusura bakma, öpemiyorum seni.
Hasta hasta öpersen kusura bakarım asıl. <laughs> Nasıl oldun?
E işte.
Niye öyle söyleyip de babamı üzmeye çalışıyorsun? Gece dışarı çıkabildiğine göre iyisin işte.
Mecburen çıktım, sürüne sürüne gittim, anlatamıyorum.
Anlatmanı isteyen yok zaten.
Çocuklar başlamayın yine.
Ağzımı bile açmadım.
Büyük çocukları kastediyorum Bülent'ciğim ben. Otursana, acelem mi var?
Derse yetişeceğim amca.
Bunu senden duymak ne kadar güzel. <laughs>
Firdevs Hanım kahvaltıya çıkmıyor mu?
Nasıl çıkacak? Daha yürüyemiyor.
Yardımla yürüyor.
Bir tekerlekli sandalye alalım hemen. Rahat rahat dolaşır evde. Sıkılınca bahçeye çıkarırız. İstediği her yere de götürebiliriz.
Sağ ol aşkım. Ben sandalyeyi getirttim bile çoktan.
Aklın yolu bir.
E gidip getirelim o zaman. O da bizimle etsin kahvaltısını.
O bu saatlerde uyanmaz Bülent'ciğim. Onun için çok erken. Canım bir çay daha.
Hayır, teşekkür ederim. Ellerimi yıkayayım çıkacağım ben.
Oturup da yesene.
Hadi hoşça kalın, Behlül kaçar.
Yanına ilaçlarını da al. Behlül üstün ince ben sana söyleyeyim.
Bihter sen sevdin bu hemşirelik oyununu.
Affedersin.
Boğmayın insanı. Hadi hoşça kalın.
Behlül de iyileşmiş.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı daha bitmedi mi?
Günaydın.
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 Nesrin geldi.
Sabah sabah onu mu bekliyordun camda?
Hava nasıl, üstüme ne alsam diye baktım.
Hadi, geç kalıyorsunuz.
Ya aslında bugün takım halinde okula gitmememiz lazım. Millet kupa bekliyordu. Şimdi işin yoksa dert anlat.
Bülent'ciğim üzülme bu kadar lütfen. Kupa nerede diye soranlara önümüzdeki sene gelecek dersin, olur biter.
Artık bizim takımdan kimseye inanmazlar.
Kendileri çıkıp oynayamadıklarına göre inanmak zorundalar.
Çantamı alayım da çıkalım.
Ya benimkini de getirebilir misin lütfen?
Niye kendini almıyorsun?
Lütfen.
Tamam tamam. <laughs>